Müzik dünyasında kartlar yeniden dağıtılıyor. Forbes Türkiye'nin bu yıl açıkladığı konser zenginleri listesi sektörde taşları yerinden oynattı. Alışık olunan isimler sahneden çekilirken sahneye yeni isimler, hatta beklenmedik yıldızlar damga vurdu. En çarpıcısı ise listede megastar Tarkan'ın adının dahi geçmemesi.
Forbes'un her yıl merakla beklenen listesinde bu kez zirvede bambaşka yüzler var. Üstelik geçen yıla kıyasla kimi isimler gelirini katlarken kimileri listede kendine yer bile bulamadı. Türkiye'de sahneden servet kazanan isimleri mercek altına alan bu araştırma, aynı zamanda müzik endüstrisinin ne kadar hızlı değişebildiğini de gözler önüne serdi.
Geçtiğimiz yılın açık ara lideri sahnede sergilediği performanslarla adeta fırtına gibi esen Tarkan'dı. Yıl boyunca 36 konser vermiş, milyonları peşinden sürüklemişti. Elde ettiği gelir ise 12 milyon euroyu aşmıştı. Ancak bu yıl tablo bambaşka. Ne sahne performansı var, ne listeye giren bir adı. Tarkan bu yıl sessizliğe bürünmüş durumda. Tahtını devretmiş görünüyor.
Ve yeni kral belli, Cem Adrian. Geçtiğimiz yıl Tarkan'ın hemen ardından gelen isim bu kez zirveye yerleşti. Verdiği 188 konserle 8 milyon euronun üzerinde gelir elde etti. Sektörde uzun yıllar boyunca adım adım yükselen Cem Adrian sonunda zirveyi devraldı.
İkinci sırada ise bir başka sürpriz var. Hakan Altun. Geçen yıl ilk 10 içerisinde bile yer almayan sanatçı, bu yıl sadece 48 konserle 7 milyon euronun üzerinde kazanç sağladı. Kazancındaki artış ise %250'nin üzerinde. Bu yükselişle listeye güçlü bir şekilde damgasını vurdu.
Üçüncü sırada ise yine beklenmedik bir isim var, Yalın. Sadece 38 konser verdi ama kazancını geçen yıla göre 7 kat artırarak 6,5 milyon euro seviyesine taşıdı. Geçen yılın sonunda yalnızca 800 bin euro kazanmıştı. Bu yılki yükselişi müzik dünyasında sessiz ama etkili bir devrim niteliğinde.
Diğer yandan bazı isimlerse listede artık yok. Mesela geçen yıl 4 milyon euro ile ilk 10 içinde yer alan Edis bu yıl sıralamaya giremedi. Onun yerini daha fazla çalışan ve daha çok sahne alan isimler aldı.
Bu yılın parlayan yıldızları arasında kadın sanatçılar da var. Hande Yener, 38 konserle gelirini neredeyse 3 katına çıkardı. Nazan Öncel, sadece 24 konserle yarım milyonun çok üzerinde kazanç elde etti. Alternatif müziğin güçlü temsilcilerinden Dedublüman, 2 milyon euroyu aşan geliriyle ana akıma geçişin sinyallerini verdi. Mor ve Ötesi 17 konserle büyük bir çıkış yakaladı. Melek Mosso ise 52 konserle 3 milyon euronun üzerinde kazanca ulaştı.
Ancak her çıkışın bir de inişi var.
Bir zamanlar sahnelerin değişmez divaları olarak görülen isimler bu yıl listede tutunmakta zorlandı. Hadise, Sertab Erener, Gülşen, Ajda Pekkan ve Sibel Can'ın gelirlerinde ciddi düşüşler yaşandı. %50'lere varan kayıplar sahnede sadece sesin değil, hızın ve yoğunluğun da belirleyici olduğunu ortaya koydu.
Artık sahnede kurallar değişti. Eskisi kadar az konserle zirvede kalmak mümkün değil. Tempoyu yakalayan, sahnede ter döken kazanıyor. Sahnede yeni dönem başladı.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.